Selamlar Mucize Ailem. Arınma saati, niyet saati. Şu anda kabul ediyorum diyenlerle birlikte Ya Rabbil Alemin, sana inanıyor ve sana güveniyoruz. Ya Rabbil Alemin, sen yeryüzünün, sen gökyüzünün, sen bütün alemlerin tek yaratıcısı, tek ilahı, tek sahibisin Ya Rabbil Alemin. Sen canlıdan can alan, sen cansıza can verensin. Sen vardan yok eden, yoktan var edensin. Sen gecelerin, sen gündüzlerin, sen bütün zamanların tek sahibisin. Sana inanıyor ve sana güveniyoruz. Ya Rabbil Alemin, şu anda kabul ediyorum diyenlerle birlikte niyet ediyoruz Ya Rab. Bizi, ailemizi, sevdiklerimizi bundan sonra kalan bütün ömrünü daha sağlıklı, daha huzurlu, daha mutlu ve bolluk, zenginlik içinde geçmesine niyet ediyoruz. Niyet ediyoruz Ya Rab, bütün ilişkilerimizin şifalanmasına niyet ediyoruz Ya Rab. Niyet ediyoruz Ya Rab, her daim, her saniye bütün çakralarımızın temizlenmesine, şifalanmasına ve dengelenmesine niyet ediyoruz Ya Rab. Tamamen temizlenip arınmaya niyet ediyoruz Ya Rab. Ya Rabbil Alemin, şu anda niyet ediyorum diyenlerle birlikte, kabul ediyorum diyenlerle birlikte Ya Rabbil Alemin, kimin ne niyeti var ise, kimin ne isteği var ise önce bizim için güzel kıl, bizim için hayırlı kıl ve tez zamanda nasip eyle Ya Rabbil Alemin. Ya Rabbil Alemin, benim, ailemin ve sevdiklerimin ve şu anda kabul ediyorum diyenlerle birlikte canımızı, ruhumuzu, bedenimizi, bize bahşettiğin her şeyi, bize emanet ettiğin her şeyi ve şu anda senin sayende sahip olduğumuz malı, mülkü ve bundan sonra sahip olacağımız her şeyi sana emanet ediyoruz Ya Rabbil Alemin. Sen koru, sen bağışla, sen muhafaza eyle Ya Rabbil Alemin. Her şeyin en güzelini nasip eyle Ya Rabbil Alemin.
Kabul ediyorum diyenlerle birlikte sana niyetlerimizi ilettik. Sen kabul eyle, sen kabul eyle, sen kabul eyle ya Rabbil Alemin. Bugüne kadar verdiğin her şey için sana minnettarız. Şükürler olsun, hamdolsun ya Rabbil Alemin.